Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Gelin kızım. Geliyoruz anne. Geliyoruz. Şöyle ben kapıyı kapatayım. Hadi gelin oturalım içeride. Hadi gidelim. Sen de gel kızım. Geleyim. Gelin şöyle gidelim. Bahçeye gidelim. Orada çok güzel çay kahve içmesi çok keyifli oluyor. Tamam. Hemen bahçeye geldik. Burada çok güzel top havuzu var. Uf, ne top havuzu ya, bebek miyiz? Evet, bebeğiz. Tamam be. Neyim ben diyeyim. Gelin biz ka- çay kahve içelim. Onlar da salıncakta sonra top havuzunda oynarlar zaten. Peki. Şöyle. Buyurun. Sen içmiyor musun? Yok, ben içmeyeceğim çay. Şunu bırakalım. Şey, top havuzunda oynayalım mı? Çok zevklidir. Evet, çok zevklidir. Oynayalım. Of, ne top havuzu ya, bebek miyiz? Ben annemgille oturacağım. Valla siz oynayın. Şey, kardeşimin kusuruna bakmayın da o biraz e, şey garip. Yok yok, bir şey olmaz. Hadi gel biz top havuzunda eğlenelim. Evet, hadi eğlenelim. Of. Ne oldu kızım? Niye sen onlarla top havuzunda oynamıyorsun? Anne ya, ben bebek miyim? Salıncakta oturacağım. Yuppi yuppi yuppi. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş top havuzunuz. Biraz bize evimizi gezdirir misiniz, sizin evinizi? Hadi gel gezdirelim. Gel gezdirelim, gezdirelim. Sen gelecek misin kardeşim? Evimi gezdirecekler. Uf, geleyim bari hadi. Gidelim. Anne biz e, arkadaşlarımıza, kuzenlerimize evimizi gezdireceğiz. Hadi hadi uslu uslu oynayın, tamam. Gidelim.
Bu ya kapı. Sonrasında gelin. Birinci katı ben tanıtayım. İkinci katı da kardeşim tanısın. Evet. Of, ne bebekçe konuşuyorlar ya. Neyse. Gidelim. Bu ya, burası salonumuz. Bakın. Yani böyle oturuyoruz, televizyon izliyoruz böyle. Çok güzel bir eviniz varmış. Evet evet öyledir. Çok kötü eviniz varmış ya, ne alaka? Bir şey mi dedin? Yok yok bir şey demedim, hadi gidelim. Böyle sonrasında böyle burada minder var. Sonrasında banyo var. Böyle e, küvet var. Böyle bir banyo işte. Bildiğiniz banyo. Sonrasında gelin çok güzel bir yer var. Onda çok güzel dediği şey oyun odası falandır galiba. Ya sus sus, duyacaklar ya. Tamam be. Gelin. Bakın bu yerde makyaj odası. Tabii ki biz yap makyaj yapmıyoruz. Annem makyaj yapıyor. Ama çok güzel. Ben de çok seviyorum. Makyaj odası mı? Püf. Neyse, bahçemizi gördüğünüz zaten ikinci kata gideyim. Çok güzel eviniz varmış. Aa, asansör de mi var? Çok güzel. Çok havalı sanki. Şey yani konak gibi. Nesi havalı ya, bizde de var. Bizde yok. Hadi gelin ikinci kata gideyim. Gideyim. Şöyle gelin. Gelelim. Bakın şimdi ben tanıtacağım. İlk baş e, balkona gidelim. Hmm, bu ya balkonumuz. Böyle bir balkonumuz var. Oturuyoruz yine, salıncaklar var. Sonrasında bu annemle babamın odası çok güzeldi. Bakın annemin eşyaları çok güzel. Sizin evde yoktur galiba. Ne alaka ya, bizim evde de var. Yok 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 yok. Lütfen kavga etmeyelim. Neyse bizim evde de var da. Neyse hadi gidelim. Bu ya da yatağımış.
Ee, bu yan resim yerimiz. Biz bir YouTube olduğumuz için böyle bir kameramız var. Bakın. Çok zenginiz. Hem de çok ünlü bir YouTuber'ız. Adı, kanalımızın adı da El Toca Life Elif E L F A Z Y, yani Elif Asya. Iy, ne kadar kötüymüş kanalınızın adı da. Sus, duyacaklar. Yo. Çok da güzel bir kere. Neyse. Evimizi gezdirelim. Evet. Bura mutfağımız, bakın. Bakın çok güzel nedilerimiz, pastalarımız var. Ama size vermeyeceğiz. Biz de çok meraklıydık zaten. Gelin. Sonrasında spor odasına gidelim. Burası da spor odamış. Bakın böyle. Böyle yiyorum, böyle koşuyorum. Böyle hızlı, böyle de bayağı hızlı. Böyle böyle spor yapan yapıyoruz. Bak yattım. <laughs> Hadi hadi. Sizin odanıza gidelim artık. Tamam be. Sabret. Hadi gelin gidelim. Bakın burada bizim odamız. Kardeşimle birlikte sizin böyle pes pembe ve süslü bir odanız yoktur. Yo, ne alaka, bizim de var. Yani bizim de var, hem de mor. Hmm, burada hiç tamam, neyse. Böyle peluşlarımız var. Bakın sizde yok diye kıskanmayın. Bizde de var. Neyse. Böyle. Sonrasında böyle çantalarımız var. Böyle bunlar dolabım. Çok güzel oyuncaklarım var. Ellemeyin lütfen. Böyle de oyuncaklarım var. Kıyafetlerim var. Böyle pes pembe bir odam var. Çok güzel. Hiç de güzel değilmiş. Yo, çok güzel bir kere. Kötü, güzel. Neyse gelin biraz burada oynayalım. Ay çok kötüymüş. Şuraya koyayım. Ya ne yapıyorsun ya? Düşeceksin. O çok güzel. Benim doğum günü hediyem. Kardeşimle birlikte doğum günü hediyem. Evet çok güzel. Onu kıyma. Hı, kesin öyledir. <gasps> Kıyıldı. Ya niye kıyıyorsun ya? Anne, anne.
Ay kızım çağırıyor. Çayı bırakayım da gidelim. Ay evet gidelim, ne olmuş. Ben burada kalıyorum, siz bakın. Hadi gidelim. Şöyle. Yukarı kata gidelim. Acaba ne olmuş kızlarımıza? Neden çağırıyorlar? Ay. Ne oldu kızım? Ya anne ya. Anne doğum günü hediyemizi kırdılar. Bak kırıldı. Evet anne ya. Kızım bir şey olmaz, siz de ağlamayın. <gasps> Ne yapıyorsun ya? Bak kardeşin nasıl uslu duruyor. Anne ya bilerek olmadı. Şaka şaka bilerek oldu. İçinden bir şey dedin sanki. Bilerek oldu diye. Ne yapıyorsun sen? Bir daha sizi buraya getirmeyeceğim. Gidiyoruz. Ya anne ya kırdılar. Kırdılar anne. Bir şey olmaz kızım. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kızın doğum günü hediyesini kırdılar. Ne de güzeldi. Zayi uğrattın. Ay çok özür diliyoruz valla. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gelin gidiyoruz. Size çok kızgınım. Boşuna kızma, bir şey olmaz, çok da değerli değiller. Anne çok değerliler, ne alaka? Evet ne alaka? Gelin gidiyoruz. Bir daha da gelmiyoruz buraya. Biz de gidelim bari. Gitmenize gerek yoktu.
Hayır anne, gitsinler, bir daha tek gelmesinler. Evet çok güzeldi. Gitmenize gerek yoktu, bir şey olmaz ya, bir çocuk kazası. Hayır biz gidiyoruz, bir daha da gelmiyoruz. Kusura da bakmayın. Sonra alırız. Yok yok borçlanmadık. Ay gidelim biz de. Görüşürüz. İyi peki madem ısrar ediyorsunuz. Görüşürüz. Size çok kızgınım. Bir daha sizi bir yere götürmeyeceğim. Anne benim ne suçum var ya? Hepsini kardeşim yaptı. Ya ne alaka ya, ne alaka? Uf. Anne ya. Doğum günü hediyemizi kırdılar. Bir şey olmaz kızım. Zaten ağzımızda geçti. Ben bir babana haber vereyim, gittiler. Bence de. Gittiler. Niye? Niye gittiler? Bir anda bir şey olmamıştır inşallah yani. Niye gittiler? Ya bir şey olmadı ya. Bizim doğum günü hediyemizi yani bozdular. Bir şey olmaz. O yüzden mi gittiler? Evet ya, bizim doğum günü hediyemizi kıydılar. Annesi de ona çok kızdı. İyi ki de gittiler, bir daha da gelmesinler. Evet bir daha da gelmesinler. Şşt öyle demeyin bakayım. Hani ya gelmesinler. Bence de. Bu kar küresi olan mı? Evet biz onu çok seviyorduk ama kırdılar. Yenisini alırız. Ama o benim doğum günü hediyemdi. Yani o benim doğum günü hediyemdi. Bir şey olmaz ya kızım, yenisini alırız. Ama yine de kırmamaları lazım. Zaten o kuzeni de hiç alışamamıştım. Neyse hadi gelin gidelim. Bence de.